Bay Mera, sizi tutukluyorum.
Neden?
Evinizde hırsızlık yapmaktan.
Pragya abiyi kurtarmış. Demek ki hala abiyi seviyor bu.
Beni neden kurtardığını biliyorum. Artık zayıf yönünü öğrendim. Ve zayıf yönün benim.
Artık senin zayıf yönünü buldular ve zayıf yönünü sana karşı kullanmaya başlayacaklar.
Size bunun için tam 100 milyon rupi ödeyebilirim.
100 milyon mu?
Bu kadar parayla ne yapacaksın?
Pahalı arabalar alacağım ve dünya turuna çıkacağım.
Tek başına mı? Bunların hepsini benim karım olarak da yapabilirdin.
Eğer bu savaşı kaybedersen sorumlusu sen olacaksın. Ve ben seni asla affetmeyeceğim.
Ah Kalbim bu akşam Kanal 7'de.